Arkadaşlar, bugünkü aracımız 2017 model Citroen C Elysee 1.6 HDI motor dizel. Bugün aracın triger kayışını değiştireceğiz. Set olarak devir daimle birlikte. Hemen şu bölgeyi açacağız. Bu bölgede. Aynı zamanda V kayışını değiştireceğiz. Motorun görünümü şu an böyle. Kullanılacak malzemeler Dayco triger seti. Setin içerisinde bir triger kayışı var. Şu avare rulmanı, şu gergi rulmanı. Devir daim Pierburg marka. Devir daim. V kayışı Bando. Bu bölgeden davlumbazı söktük. Komple davlumbazı aldık. Şu an V kayışını çıkartacağız. Şu V kayışı. Arkadaşlar, motor kulağını aldık. 3 tane burada cıvatası var. 2 tane bu bölgede var. Hemen şurada motor kulağını tutan braket var. O braketi alacağız. Şurada 4 tane 16'lık cıvatası var. Onları alacağız. Şu üst triger kapağını sökeceğiz şuradan. Öyle aşama aşama şuradaki yakıt sistemindeki hortumları çıkarttık. Daha rahat çalışabilelim diye. Arkadaşlar, krank kasnağını şu bölgeden aldık. Araç 135 binde.
Evet.
Daha önce hiç triger değişmemiş. Hemen şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada devir daim pompası var. Devir daim pompası dağılmış. Dağılınca dışarıya buradan antifrizi, suyu vermeye başlamış. Yani kayış da zaten sertleşmiş. Bu fabrikada takılan kayış. Dolayısıyla büyük bir faciayı da önlemiş bulunmaktayız. Kullanıcı şanslı diyebiliriz. Şimdi trigger'i senteye getireceğiz. Daha sonra bu bölgeyi sökeceğiz. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, devir daim pompası, yeni devir daim pompasını buraya taktık. Şimdi bunu tork değerleriyle 7 tane civata var. 8'lik civata. Belli bir tork değerinde sıkacağız. İki aşamalı olarak biz sıktık. Son aşamayı gerçekleştiriyoruz. Evet. 1. Bunlar önemli arkadaşlar. 2. 10 Newton metre en son iki aşamada sıktık. Önce 6 Newton metre. Daha sonra 10 Newton metre. Bunlar fabrika değerleri. Toplam 7 tane. Sonuncuyu sıkıyoruz. Evet, bu sesi duyunca bırakıyoruz. Bunlar arabanın üzerinden çıkan rulmanlar. Bu avare, bu da gergisi. Şimdi bu bilyanın içerisinde küçük bilyalar var. Dolayısıyla bunun içerisinde yağ var. Yağlar dışarı çıkmış. Yani yenileri de burada bunlar. Yenileri. Şimdi yenileriyle değiştireceğiz. Bu avare. Bu da gergisi. Arkadaşlar, şurada gerginin avarası var. Onu iki aşama halinde torklayacağım. Önce 25 Newton metre. Evet. 25 Newton metre. Sıktıktan sonra evet, şimdi 37 Newton metre. 37 Newton metre. İkinci turda 37 Newton metre. Yine fabrika değeri. Sesi duyduk. Tamam.
Arkadaşlar, gergiyi yerine taktık. Hemen oraya bir ayna koyduk. Ters olduğu için. Hemen orada bir pim var. Önce triger kayışını takacağız. Pimi çekeceğiz. Daha sonra altı alyanla gergiyi ayarlayacağız. Arkadaşlar, avareyi 37 Nm sıkıyoruz. Bu sesi duyduktan sonra bırakıyoruz. Hemen şurada gerginin 13'lük civatası var. Bunu da 30 Nm yapacağız. Önce bir 20 sıktık. Şimdi 30'u sıktık. Arkadaşlar, yeni triger kayışını yeniyi taktık. Alt koruma kapağını taktık. Şu motoru tutan motor kulağının braketi. Şimdi bunu takıyoruz. Arkadaşlar, motor braketini 55 Nm ile sıkıyoruz. Böyle. Evet, diğerlerini zaten sıktık. Motor kulağının şase tarafını 60 Nm ile sıkıyoruz. Braket tarafını 55 Nm. Neden tork metre kullanıyoruz arkadaşlar? Civatayı fazla sıkarsanız yalama olur. Az sıkarsanız civata düşer. Mevzu civata değil. Önemli olan teknik verilere mümkün mertebede uyabilmek. Arkadaşlar, krank kasnağını yerine oturttuk. Hemen şurada kaması var. Bu kama buraya denk gelmesi lazım. Şurada krank civatası. Ucuna bir ilaç sürdük. En önemli civatalardan birisidir.
Şimdi bunu önce bir 35 Newton metre sıkacağız. Sonra 190 derece. Arkadaşlar, aracın triger kayışını değiştirdik devir daimle birlikte. Aracın çalışma tonu budur. Antifriz eksikti. Antifrizin eksik olan kısmını tamamladık. Saf su ilave ettik. Şu an görünüm budur. Gayet güzel çalışma tonu var. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle hoşça kalın.